Mesut abi o araba.
Burada çuval yarışı yaptık, oyunlar oynadık, yüzlerimizi boyattık. Çok güzel yerlermiş buralar.
Kendisi burayı bize açtığı için ve kütüphaneyi açtığı için çok teşekkür ediyorum buradan.
Sağ olsun Şahinbey Belediyesi bu etkinliği güzel düzenliyor. Çocuklar da eğleniyorlar. Biz de mutlu oluyoruz onlar mutlu olunca. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, biz langırt oynadık, sihirbaz gösterimizi izledik. Ee, aşağıda oyun alanlarımızdan yararlandık, hepsinden yararlandık. Çok mutluyuz. Çocuklarımız çok eğleniyor, hepsi burada. Hocalarımız çok ilgili, çalışanlar çok ilgili. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.